Benim seninle konuşacak bir şeyim yok.
Ama size de benim yaşadığım dünyada nefes alacak yer bırakmam. Bunu yaparken de şu kadarcık pişman olmam. Sen yine de istiyorsan davacı ol. Sen bilirsin. Sonuçta senin de bunu yapmaya hakkın var.
Özel hayatımın SMDR denizcilikle ne alakası var? Al bu da gemlik zeytin.
Bu mesleğe başlarken kıymetli bilim insanı, değerli büyüğüm Hipokrat'ın yeminini ederken hayatımı insanlığın iyiliğine kullanacağıma dair kendime söz vermiştim. İşte bugün bu hizmetlerden biri olduğuna inandığım bu polikliniği açarken sizlere yine Hipokrat'ın sözleriyle seslenmek istiyorum. Her nerede tıp seviliyorsa orada insanlık sevgisi vardır.